Say bir, iki, üç, say dört, beş. Yanlış yaptınız. Acele etme. Heh, dokuz, on, on bir sıralaması çok iyi. Güzel. Hayat, iki saniye daha bana bakabilirsiniz. Çık. Yedirin. bir, iki, üç çok iyi. üç biraz daha bakabilirdim bana. beş çok iyi bakıyor. altı çok iyi bakıyor. yedi direkt oynuyor. Çok iyi. sekiz. dokuz çok iyi oynuyor. Güzel. Güzel. Daha dik daha kendini emin. Devam. Erkek gelir arkasından ben de gelirim onlarla. Kızlar bir, iki, üç bacak bacak. Adam. Kızlar ortaya birisi gel, erkekler ortaya birisi gelecek. Bir adım geriye ve ileriye.
Hadi ileri.
Güzel. Kızlar ortaya birisi gelecek. bir, iki, üç. Kızlar ortadaki kişi gitti, kapanın. Erkekler kapanın. Gidiyoruz. Rahat bekle. Kızlar gidiyoruz. Ey, önce bacakları düzeltin. Bekleyin. Bacakları düzelttiğinizde yansınız. Yan.
Buraya yapın.
Evet. Hazırsak eylem kalk. Kamera sağda.